Babalar selamun aleyküm. Bugün sizinle gittik, Sneijder baba gelmiş. Galatasaray'ın efsanesi olduğu için, Heung-min Son da canımızın ciğerimiz olduğu için parayı yatırdık, acımadık, çıkartacağız bakalım. Baba Sneijder'den mi Heung-min Son mu?
Bence FA Cup Şampiyon Lig.
Ananın amına.
<laughs> Kardeş ora sıkıntı, ora olmaz. <laughs> Ora Jortingen, Streisen ora. Sıkıntı baba. Oradan bir alt olmaz.
Şimdi hocam bu hesapta bir Muhammed Salah var. O yüzden bence bir bombacı yeterli deyip ben Schneider'den geçerim diyorum.
Kardeş bu hesap o hesap değil. Kardeş diyorum ki tabii ki Sneijder.
Dedim.
Gönlümüz Sneijder'den yana. Kardeş yüzünü müzünü değiştirmişler la. Baksana daha genç.
Oo, daha seksi.
Sağlam olur la çıkartırsa. Kardeş birli mi atayım, onlu mu atayım?
Bence biraz bilmiyorum ya. Bir billi at.
Hadi bakayım hadi o.
Alıyorum bunu.
İşte başını arkadaş ya. Arkadaş bakalım bir yüksekten geldi, yaklaştı sanki.
Çeneyi kapa delikanlı.
Kardeş onun hatırına hemen 9 basayım buna.
Size bir soru sorayım.
Buradan direkt tek atarız bak.
Efendim bir soru sorayım.
Sor kardeşim.
Aziz Joseph var ya.
Ben bunun hatırına ben gider basarım hocam. Hem de sağlam basarım.
Siktir lan.
<laughs> Çıkmıyor.
Bu hayatta sağlam basacaksın. Hadi be. Jortingen la.
Bak sıkıştırırsa, yakalarsa, denk getirirse. Evet.
Abo.
Ben her izlediğimde her bir Skriniar çıkıyor, tamam mı? Bu Skriniar çıktıktan sonra bombacı falan atıyor. Ben anlamadım. Bu Skriniar'da totem var.
Ben sizin gelecek konusunda ne olacak Türkiye'nin hali diye düşünmenizi
Yoksa 3 tane bombacı mı?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Kardeş basıyorum. Elim ayağım titriyor bak.
Olmaz.
Bak elim ayağım.
Dayanamıyorum.
Ben CS'de.
La versin de Muhammed Salah vermesin de. Hadi oğlum. Ananı ya. Ya. Senin ben ana.
Evet.
O ananı.
Onun karısını sikeyim.
Evet, bu olmadı tabii.
Ben verecek dedim. Ne verecek o bilgiyi vermedim. Ben sadece verecek dedim. Ben bir CS'de.
La versin de Muhammed Salah vermesin de.
Sevindiydik ya.
La oğlum şunu ver la. Allah rızası için hadi la ver la.
Oğlum hadi takılacağız ha. Hadi açsana lan. <laughs>
Abi ver la bir. Ananı. <laughs> Kafa yiyeceğim.
Barbecue bacon burger.
Yani anasını derim bak bak. Kardeş görüyorsun işte ya. Ona rağmen hala yapıyor bak. Seviyor seviyor. Götten yemeği seviyor. Yeter ya. Yeter ya. Ananı arvadı Muhammed Salah deme.
<laughs>
Ya Heung-min Son diyorum ya. <laughs> Abi niye?
Abi şaka mısın ya?
Abi şaka ya bu. Vallahi şaka ya. La sonu ver git. Ah tamam ya budur.
Ha.
<laughs> Abi kardeş namus var mı? Bak. Namus var mı?
Aytaş bir daha çıktı çıktı.
Ya kardeş çıkmaz bu ya. Sonra yok bak.
<laughs>
Bak bak.
Karabük'ün treni gelir de
Amına ke. He, ne zannettin bunu? Sen bunu ne zannettin? Bak adi.
Şerefsiz adi.
Şaka gibi.
Abi sikerim bak.
Bence yeterli ya.
Amına götüne sokayım onu ya.
Ya sikerim amanı yeter ama.
Aa çıktı. Oo! Sonunda. Sonunda ya. Allah Allah, çıkabiliyor muydun ya sen? Ananın amına sokayım.
Ananın amına koyacağım seni o zaman ola.
Allah Allah, elim ayağım titriyor. Hadi şuradan da ver bir tane. Verir mi orospunun evladı? Verir mi? Amına koyayım buranın.
Bombacı kaldım amına koyayım. Sen niye
Bomba ya. <laughs> Kardeş orospu çocuğu umut veriyor. Çıkar. Bak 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 bak.
<laughs>
Bu çocuğu video kaydı alıyorum.
Babacanlar çıkardık, sapladık geçtik de bize de sapladılar. Canımızı yaktılar. Bakalım ileriki videolarda ne yapacağız? Nasıl saplayacak biz ya da sokacağız, saplayacağız, bir şeyler yapacağız. Yiğit baba, bir isteğin bir arzun var mı?
Canın sağ olun.
Baba herkes Allah'a emanet olsun. Buradan Adriana Lima'nın karısını
Tam benlik çıtır, oh neyse selamlar. Hepinizi seviyorum ve Allah'a emanet olun.
OPM, Fortnite balls, I'm gay, I like boys.